yüz sene önce Anadolu'ya kiralık Yunan ordusuyla saldıran emperyalizm bu kez kavimler göçü benzeri bir stratejik göç mühendisliğiyle Türkiye'ye sürdüğü milyonlarca sığınmacı ve kaçak ile ülkemizin istikrarına ve birliğine saldırmaktadır. Emperyalizm Türk milletinin Anadolu'da egemenliğini sarsmak, ülkemizi istikrarsızlaştırmak, nihayet Yugoslavya, Irak, Suriye, İran, Lübnan gibi iç savaşa sürüklemek istemektedir. Türk kentleri, Türk ilçeleri adım adım örtülü şekilde istila ediliyor. Emperyalizm askeri okullarında ülkemize yönelik yönlendirilmiş göçleri politik savaş diye adlandırıyor. Amaçları Türkiye'yi sığınmacılar üzerinden iç çatışmaya sürüklemek ve Türkiye bu iç çatışmayla mücadele ederken Türkiye'den Güney ve Güneydoğu Anadolu'yu koparmak.